İyi günler. Özel Medicabil Hastanesi olarak e, her salı ve cuma günleri yaptığımız bu e, canlı Instagram yayınlarında her gün bir konuyu, konuyu, konukla birlikte görüşeceğiz. Konu ise genellikle e, branş bazında, e, içinde bulunduğumuz pandemi süreciyle ilgili olan sorulardan oluşuyor. Bugünkü branşımız göz hastalıkları. Evet, Özel Medicabil Hastanesi göz hastalıkları uzmanımız, uzman doktor Atakan Yıldız. Hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun hocam.
Evet, Atakan Bey, göz hastalıkları uzmanı olarak içinde bulunduğumuz bu üzücü ve tedirgin edici pandemi süreciyle ilgili acaba göz hastalıkları ile ilişkili aklımızda kalan sorular ya da kaygılar varsa bu konuda bizleri aydınlatmanı isteyeceğiz Atakan Bey. Bir de aşağıda izleyicilerimiz soruları yazarlarsa ben o soruları takip edeceğim ve ardından size yönelteceğim.
Tamam.
Şimdi şöyle başlayalım mı? covid on dokuzu zaten doktorlar olarak bizler herkesle birlikte öğreniyoruz. Ve bu yaşadığımız son üç ay içerisinde bu covid hastalığının sadece akciğer ya da üst solunum yollarını değil, işte böbrek gibi, kalp gibi pek çok sistemleri tuttuğunu da öğrendik. Acaba gözle ilgili bir tutulumu var mı? Mesela koku alma, tat alma kaybı var ama göz görme kaybında herhangi bir değişikliğe yaratıyor mu? Bu konuda bir bilgiyle başlayalım.
Ee, evet hocam, ee, bu bir e, virüs olduğu için e, vücudun tüm organlarında e, bulunabildiği gibi gözde de bulunabiliyor. Hastanın belki ilk semptomu da olabiliyor. E, göze yerleştiği için konjüktivit dediğimiz bir e, hastalığa sebep olabiliyor. Hastalarda kızarıklık, yanma, batma, çapaklanma, sulanma gibi şikayetlere sebep olabiliyor. E, tabii biz e, tabii bu hastalığı biz de yeni yeni öğreniyoruz. E, o yüzden e, yayınları okuyoruz. Burada e, hastanın şikayetini iyi bir şekilde dinleyip e, ekstra hani hastaya ateşiniz var, bu tip bir bulguyla gelen hastaya ateşiniz var mı? E, onun dışında öksürüğünüz var mı? Yani ishaliniz var mı? Bu tip ekstra soruları da yöneltmemiz gerekiyor. E, ve şüphelendiğimiz durumlarda mutlaka hastalarda bu testi yaptırmamız gerekiyor. E, yaklaşık olarak e, yapılan son yayınlarda yani yüz hastanın yaklaşık üç tanesinde e, göz bulguları saptandığı bulunmuş hocam ve bu yayın haline getirilmiş.
Neler acaba bu bulgular? Ne oluyor?
E, dediğim gibi konjüktivit dediğimiz gözde iltihap yapıyor. Viral bir e, iltihaba sebep oluyor açıkçası. E, burada yanma, batma, kızarıklık, çapaklanma, sulanma gibi hastalarda e, şikayetlere sebep oluyor.
Hı hı.
Bunu göz ardı etmiyoruz.
Evet.
Biz de çok tetikteyiz zaten e, bu süreçte.
E, onun dışında e, hatta şöyle bir e, durum da var. Aslında bu Covid tanısını ilk koyan hekim göz doktoru. E, hekime normal bir e, göz tansiyonuyla giden üç hastası ölünce bu şekilde e, göz doktoru şüpheleniyor ve araştırıyor. E, hatta kendisi de maalesef e, bu hastalıktan dolayı e, ölüyor. E, hatta e, Çin'de in, inanmadıkları için biraz doktoru da açıkçası işte gözaltına falan alıyorlar ama sonuçta o doğru yolu e, gösteriyor bizim için. E, biz tabii bu süreçte göz doktoru olarak e, hem hastalarımızı hem de kendimizi korumak için birçok önlem aldık. E, bu ülkemizde Hı hı.
Önlemlere geçmeden önce Atakan Bey, bu gerçekten söylediğiniz e, olay, ilk vakalar çok çok önemli.
Evet.
Bir göz doktoru tarafından tespiti ve e, göz bulgularıyla e, birlikte oluyor olması.
Evet. Evet.
Şimdi tabii izleyicilerimizin şöyle bir kaygıları olacak. E, dediğiniz göz şikayetleri e, zaten normalde de olan şeyler.
Hı hı. Evet.
Mesela e, yeni doğan, yeni doğan demeyeyim de bebeklerde bir, bir buçuk yaşına kadar mesela doğumdan itibaren çapaklanma, işte gözyaşı, <clears throat> işte uykudan kalktığında gözlerini açamama gibi bulgular oluyor.
Evet. Evet.
Ee, gerçi çocuklarda Covid az ama şimdi böyle bir tabloyu nasıl e, müdahale edersiniz?
Yani şimdi şöyle, e,
Hasta sahipleri neler yapsınlar, ebeveynler bu konuda? Ne tavsiye edersiniz?
e, bu çocuklarda gözyaşı kanal tıkanıklığı dediğimiz durum e, çok sık gördüğümüz bir tablo. Yaklaşık her beş çocuktan bir tanesi bu şekilde doğuyor. E, yani mutlaka tabii yani bu süreçte de olsa yeni doğan muayenesi çok önemli. Yani çok da fazla e, geciktirmeden muayenelerini yapmamız gerekiyor. E, çapaklanması, sulanması olan çocukları mutlaka bir göz doktoruna ailelerin getirmesi gerekiyor. E, biz bu süreçte gerçekten bir kanal tıkanıklığı mı var? E, yoksa başka bir hani konjonktivit göz iltihabı durumu mu var? Bunu anlamak için bazı testler uyguluyoruz çocuklara. E, ve o testler sonucunda e, rahat olun, bu normal bir gözyaşı kanal tıkanıklığı, e, stres yapmanıza gerek yok, bunu takip edelim diyebiliyoruz. Veya hayır, bu bir konjonktivit durumu, işte aile sorgulaması, aile e, öykülerini sor-, sorguluyoruz. Çocuğun ekstra bir şikayeti var mı yok mu onu sorguluyoruz. Ona göre rahatlıkla bunu ayırt edebiliyoruz. E, bu çocuklarda dediğim gibi çok sık görülen bir durum olduğu için hani burada da biraz aileleri bilgilendirmek adına hani e, gözyaşı kanal tıkanıklığı her beş çocuktan bir tanesinde olan bir durum. E, biz bunları e, tabii hemen bir müdahale yapmıyoruz çok ileri düzeyde değilse. Mutlaka dokuz ay bir yaşına kadar bu çocukları takip ediyoruz ve bu çocuklara e, ve ailelerine masaj yapmalarını, gözyaşı kanalına masaj yapmalarını öneriyoruz. E, gerekirse de e, ilaç veriyoruz çok fazlaysa. Yani bir dokuz ay bir yaşına kadar mutlaka bekletiyoruz. Çünkü bunların yüzde doksan doksan beşi geçiyor.
yüzde beşlik bir grubu da farklı işlemle
Evet. Peki bu ileri yaşta da olabiliyor değil mi? Bu gözyaşı tıkanıklığı, işte gözyaşının artması gibi.
Tabii tabii ileri, yani sürekli sulanma, evet yani tabii e, ileri yaşta da olabilir. İlla çocuklarda olacak diye bir şey yok ama çocuklarda daha sık rastlanıyor.
Evet. Daha sık. Peki izleyicimiz yazdı şimdi aşağıda, gözlerimde çok yanma var, Covid ile ilintisi var mıdır diye.
E,
Ee, sadece yanmadan şikayet ediyor sanırım.
ya dediğim gibi burada e, şimdi şöyle, burada ek bulguları var mı yok mu? Bu çok önemli. Yani hastanın ateşi var mı? Öksürüğü var mı? Dediğim gibi eşlik eden bir ishali var mı? Yani bunlar yoksa e, sadece göz yanmasıyla e, herhangi bir e, şüphe uyanmıyor.
Evet.
E, bu süreçte e, insanlar karantina döneminde evde de çok kaldıkları için çok fazla ekranlı araçlar kullanıyorlar. Ve evet, evet,
Evet, bir sorun da o olacaktı. Ee, şimdi on sekiz yaş, önce yirmi yaş, daha sonra on sekiz yaş altı evde kaldı. Tabii bu kuşak e, bilgi teknolojileri siz yapamayan bir kuşak. İşte bilgisayarıyla, cep telefonuyla vesaire.
evet,
İşte Y, e, Z kuşağı, hatta alfa kuşağı bile ellerinde cep telefonları var. Şimdi bunlarda işte sık kullanım arttığında gerek bu grupta, erişkinler de öyle, evde kalanlar hani daha çok haşır neşir oldular bu teknolojilerle.
evet, evet,
Gözle ilgili bir sorunları konusunda ne dersiniz veya tavsiyede bulunur musunuz gözlerin etkilenmemesi için?
evet, evet. Ee, Biz zaten onu polikliniğimizde de yavaş yavaş hissetmeye başladık. Ee, hastalarımız karantina sürecinde dediğiniz gibi teknolojik ekranlı araçlarla çok haşır neşir olduğu için e, göz kuruluğu şikayetleri çok sık olmaya başladı. E, bu ne gibi bir bulgulara sebep oluyor? Hastalarda sabah kalktıklarında kum, gözlerin içerisinde kum varmış hissiyatı. Onun dışında refleks olarak aşırı gözde sulanmalar, yanmalar, kızarıklıklar gibi birçok e, hastalarda bulgu veriyor. E, tabii biz hastalarımıza öne- öneri olarak e, özellikle hani ekranlı araçlara bakarken her yirmi yirmi beş dakikada bir beş dakika ara vermelerini istiyoruz.
Evet.
Ve çok ileri düzeydeyse bir kuruluk mutlaka damla tavsiye ediyoruz. Özellikle ben burada çocuklar için e, bahsetmek istiyorum erişkinlerden ziyade. Zaten biz belli bir yaş çocuk e, yaş grubunda e, bilgisayar veya işte ekranlı araç kullanımını e, belli bir e, düzeyin altına tutmak istiyoruz. E, maalesef bu karantina sürecinde çocuklarımız evde işte dersini dahi e, yeri geldi bilgisayarlardan izlediler veya televizyondan izlediler. E, ailelere tavsiyem şu, e, çocuklar ekranlı araçlara mümkün olduğunca daha az bakmalı ve her e, bakamaz ise de her yirmi yirmi beş dakikada bir beş dakika mutlaka çocuğun ara vermesi gerekiyor. Çünkü bu durum çocukta göz kırma kusuruna sebep oluyor. Yani ileride gözlük kullanım oranlarını arttıracağını düşünüyorum. Zaten e, dünyada bu araçların kullanımıyla birlikte bir e, oransal olarak bir artış varken şimdi bence bu e, artış hızlanacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sürekli yakına bakmak, odaklanmak gözde numara, miyop dediğimiz uzağa kırma kusurunu arttırabiliyor.
Onun dışında kuruluk yapabiliyor ve çocuklar kuru olduğu zaman gözlerini kaşıyabiliyorlar.
Ee,
Bu kaşıntı da ileriki dönemlerde astigmat dediğimiz e, bir kırma kusuruna da sebep olabiliyor.
bu kaşıntı meselesi yine bir izleyicimiz yazmış. Alerjiden dolayı da olabiliyor mu?
E tabii yani şimdi bahar aylarındayız.
Gerçi polen dönemi geçti ama.
Evet, bahar aylarında çok sık karşılaştığımız bir durum. E, alerji e, konusu. E, bu sene enteresan bir şekilde çok daha bence fazlaydı. Hani benim klinik tecrübemden gördüğüm kadarıyla. Biraz bu havaların da dengesiz gitmesiyle birlikte hani e, polenlerin bence biraz daha fazla yayıldığını düşünüyorum. E, bu hastalarımız tabii muayene sırasında biz tanısını koyup tedavisine başlıyoruz. Geçici bir şey tabii yani alerjik e, durum. E, rahat olmaları gerekiyor. İlaçlarını kullanmaları gerekiyor. Mevsimsel daha çok oluyor tabii.
Hı hı.
E, onun dışında beslenmelerine bağlı olabilir. İşte onların testlerini yapabiliyoruz. E, gerekirse neye karşı alerjisi var. Alerji testleri yapabiliyoruz kliniğimizde.
Hı hı. Atakan Bey, şimdi ülke politikası olarak Sağlık Bakanlığı'nın işte ertelenebilecek olan ameliyatlarınızın ertelenmesi konusunda bir duyuru yaptı ve hastanelerin hepsi de buna uydular, cerrahlarımız da dahil.
Evet. Evet. Evet.
Fakat acil statüsünde veya acele bekletilemeyecek olan vakalarımızı da en yüksek düzey önlemlerimizi alarak biz kendi hastanemiz olarak ve diğer hastanelerde de cerrahlarımız müdahalelerini gerçekleştirdiler. Çok şükür ki hastanemizde bugüne kadar ameliyattan dolayı herhangi bir ne hastalarımıza ne de çalışanlarımıza bir zarar verdik.
Evet. Evet.
Peki göze gelince, göz hastalıklarına gelince, yani sizin branşınıza gelince hangi göz hastalıkları ertelenemez?
Evet. E, yani bu çok gerçekten bu süreçte e, dikkat edilmesi bir e, gereken bir konuydu. Çünkü hani bir göz ardı edilen bir ciddi bir problem hastalığın e, geri dönüşümsüz e, açıkçası yani körlüğe kadar giden bir sürece sebep olabilir. E, biz burada hastalarımıza şunu söylüyoruz. Ani görme kaybınız varsa, ani görme alanı kaybınız varsa, onun dışında çok fazla göz ağrısı ve buna bağlı bulantı, kusma gibi şikayetleriniz varsa, gözünüzde çapaklanma, kızarıklık gibi e, sizi çok çok rahatsız eden bir durum varsa mutlaka hiç bekletmeden e, göz doktoruna başvurmanız gerekiyor. Onun dışında kimyasal bir yaralanma, göze gelen bir yabancı cisim durumu varsa yine hiç bekletmeden göz doktorunuza ne olursa olsun başvurmanız gerekiyor. Çünkü bunlar e, çok ciddi hastalıkların e, bir e, göstergesi olabilir. E, ve bunu gözden kaçırırsak da maalesef hani geri dönüşümsüz bir e, tabloyla karşılaşabiliriz.
E, yani biz şimdi yavaş yavaş e, bu karantina sürecinin gevşemesiyle birlikte hasta sayımız artıyor ve e, gerçekten üzücü olarak gözden kaçan aslında vakalar da geliyor yavaş yavaş. Yani e, biz elimizden geldiğince tabii e, hastalarımızın sağlığını korumak için e, önlemlerimizi alıyoruz. E, gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Evet, bu önlemler aşamasında e, siz göz hastalıkları uzmanı olarak bence en riski yüksek olan e, hekimler grubundasınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Hatta hastanemizde ilk hassasiyet derecesi en yüksek olan siz olarak gözüme benim çarptınız.
Evet. Evet.
Çok dikkat ediyordunuz ve çok da haklısınız tabii.
Evet. Evet.
Göz muayenesi çok yakın planda gerçekleştirilen bir muayene.
Evet.
Peki e, ve bunu da yapmak durumundasınız göz hastalığı tanısı koymak için.
E, tabii.
Peki hem kendi tarafınızda hem de hasta hasta yakını tarafında koruyucu önlemlerinizden bahsedebilir misiniz? Hani izleyicilerimiz de bu anlamda kaygılarını gidermek amacıyla e, bir göz muayenesi nasıl yapıyorsunuz?
Evet. E, şimdi şöyle, bu e, Covid salgını, yani Çin'de e, başlayan Covid salgınını biz duyduğumuzdan itibaren biz tetikte olduk.
Güvenli bir şekilde.
Çünkü oradan gelen haberler göz doktorları için hiç iç açıcı değildi. Daha çok göz doktoru, e, doktorlarını etkileyen, yani sağlık çalışanlarından göz doktorlarını etkileyen bir e, hastalık olduğu söylendi. Çünkü bizim yapmış olduğumuz muayenede hastayla yüz yüzeyiz ve aramızda yaklaşık yirmi santim gibi bir mesafe var. E, sonuç olarak e, yavaş yavaş makaleler bu konuda yayınlanmaya başlayınca veya e, istatistikler yayınlanmaya başlayınca biz de hemen o anda, yani ülkemize gelmesini bile beklemedik.
Evet.
E, gerekli önlemleri almaya başladık. Mesela bizim biyomikroskop dediğimiz e, muayene aracımızın arasında ben e, şeffaf kendim özel e, internetten araştırıp buldum. Özel bir paravan yaptırdım. Hani hastayla yüz yüze gelmemek amaçlı. Onun dışında her göz muayenesinde e, eldiven takıyorum.
Evet.
Yeni, sırf hasta, her hasta için ayrı ayrı steril eldiven takıyorum. Ee, onun dışında her hastadan sonra biz o biyomikroskopun çene kısmını ve alın kısmını koyduğumuz kısmını alkolle dezenfekte ediyoruz. Muayene, muayenehane şartlarında her saatte bir e, muayenehanemizi, polikliniğimizi çamaşır suyuyla, yüzde onluk çamaşır suyuyla ben ekstra sildiriyorum. E, kapı kollarını sildiriyorum, cihazımı sildiriyorum. Yani çok tetikteyiz. E, maskemizi zaten takıyoruz ilk günden itibaren. E, onun dışında e, dediğim gibi havalandırıyoruz. Normalde aslında bizim göz muayenesi biraz loş ortamda yapılır ama artık bu süreçte biraz hani kapı pencere biz açık çalışıyoruz ama sonuçta bu hem bizim sağlığımız hem de hastalarımız sağlığı için e, gerekli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Birçok önlem aldık yani. Sıkıntı olacağını.
Evet.
Bugüne kadar da herhangi bir tabii sıkıntı yaşamadık çok şükür.
Hı hı. Evet, evet. Umarım izleyicilerimiz de kaygıları ortadan kalkmıştır göz muayenesi açısından. İzleyicimizden bir kişinin sorusu var. Spor yapıyorum açık havada. Spor yaparken gözümü nasıl koruyabilirim COVID'e karşı diye bir sorusu var ama.
E, spor yaparken e, yani şimdi şöyle tabii koruyucu gözlükler var bunun için.
Hı hı.
E, koruyucu gözlük takabilir. Onun dışında hani sürekli ter göze girmesin, sürekli spor salonuna gidiyorsa ellerini sürekli dezenfekte etmesi gerekiyor. Ayrıca onun dışında hani kendinden önce e, kim kullandıysa o aleti, spor aletini mutlaka onu dezenfekte edip tekrardan e, kendisinin o şekilde e, spora başlaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Atakan Bey, e, gelen izleyicilerden gelen sorular ve size yönelteceğim sorular bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz, ilave etmek istediğiniz bir tavsiye, öneri de olabilir. Bir nokta var mı?
E, bu Covid süresince e, bence hani gözden kaçırmamamız, ya burada çok önemli olan şey şu, gözden kaçırmamamız gereken e, hastalıkları yani gerçekten gözden kaçırmayalım.
Evet.
E, biz hastane olarak ve birim olarak, klinik olarak bütün önlemlerimizi aldık. Hastalarımızın şikayeti, e, yani korktukları bir şikayeti varsa mutlaka çekinmeden bize başvurabilirler. E, yani biz her türlü önlemleri aldık onların sağlığı için. Ya mutlaka gelsinler. Çünkü gözden kaçırırsak bu sefer göz açısından, göz sağlığı açısından geri dönüşümsüz problem yaşayabiliriz.
Peki.
Gönülleri rahat olsun.
Evet.
Buyursunlar gelsinler.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Özel Medicabil Hastanesi olarak sanırım izleyicilerimizin göz hastalıkları, gerek muayenesi, gerek tedavisi, gerekse ameliyatı konusunda kaygılarını giderdiğimizi düşünüyorum.
Rica ederim.
Çok teşekkürler. Ee, iyi günler, sağlıklı günler dileğimizle.
Sağ olun hocam. Ben teşekkür ederim. İyi günler hocam. Çok sağ olun.
İyi günler.
Görüşmek üzere.